Herkese merhaba, ben Timur ve bugün sizlerle e, aslında yeni bir karar aldım. E, sadece gezinti dolaşı videoları değil, eğlence videoları da çekmeye çalışsam. E, mesela dışarı çıkıp saklambaç oynayacağım. E, işte şu anda YouTuber'ların sesinin başlangıç tarafını taklit etmeye çalışacağım. E, İnşallah beğenirsiniz. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. İlk olarak PewDiePie. Çoğunlukla herkes bilir. Şimdi başlayalım. How's it going, bros? My name is PewDiePie. Nokta nokta nokta. Hmm, oldu mu acaba? Hangisi olduğunu yorumlarda atarsınız. Ee, ikincisi Orkun Işıtmak. Hızlı konuşur. Ben de deneyeceğim. Ee, hadi başlayalım. Herkese merhaba Orkun. Olmadı. Herkese merhaba Orkun. Olmadı. Herkese merhaba Orkun. Herkese merhaba Orkun. Tekrar deneyelim. Donuyor ya. Herkese Orkun. Herkese merhaba ben Orkun. Eh. Ee, şimdi Murat abi G F'yi taklit etmek istemiyorum. Bu küfür. Ya da değil. Değil. Ee, başka. Başka bulamadım. Neyse arkadaşlar, isterseniz bitirelim bu videoyu. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın. Ve yorum atarsanız beğenirim. Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için, tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Ve gezmeyi unutmayın.